Ocağı Açık Unuttuk'tan herkese merhaba. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir unsuz kek yapacağız. Brownie desem brownie değil, sufle desem sufle değil ama o kadar lezzetli ki yerken kendinizden geçeceksiniz. Tarife geçmeden önce ufacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hadi hep birlikte tarifimize geçelim. Şimdi ilk önce yüz gram tereyağımızı ocakta eritiyoruz. Evet, yüz gram tereyağımız eridi. Şimdi içine yüz altmış gram bitter çikolatamızı ekleyip onu da eriteceğiz. Ocağımızı bu arada kapattık. Gördüğünüz gibi çikolatalarımız eridi. Şimdi diğer malzemelerimizi de karıştırmaya hazır. Erittiğimiz tereyağımızı ve çikolatamızı karıştırma kabımıza alıyoruz. Daha sonra e, bir çay kaşığı kadar vanilyamızı ekliyoruz. yüz yirmi gram toz şeker ve bu şekilde hepsini eriyene kadar şekerimizi çırpıyoruz. Şekerimiz ve çikolatamız birbiriyle karıştı. Şimdi teker teker yumurtalarımızı ekleyeceğiz. üç adet yumurta kullanacağız ama hepsini tek tek koyacağız içine. otuz saniye kadar çırpacağız.
Üçüncü yumurtamızı da ekledik. Şimdi elli beş gram kadar kakaomuzu ekliyoruz. Bir paket kabartma tozu ve şöyle bir fiske kadar da tuz. Bu şekilde de bir iki dakika çırpacağız. Ondan sonra kalıbımızı alacağız. Kek kalıbı olarak ben on sekiz santimlik bir kalıp kullandım. Kolay çıkarmak adına da yağlı kağıt koydum. Ama kelepçeli on sekiz santimlik kalıbınız varsa da onda da yapabilirsiniz. Fırınımızı önceden yüz yetmiş derecede ısıtıyoruz alt üst. Yaklaşık olarak on sekiz on beş dakika arasında pişiyor. Fırınınıza bağlı bu da, sürekli kontrol edin. İçi sıvı kalması için çok fazla pişmemesi gerekiyor. Yumurta pişmeyecek diye sakın tedirgin olmayın, pişiyor. Bu yüzden fazla tutarsanız içindeki sıvılığı elde edemezsiniz. Şöyle şu şekilde yaydıralım. Katı bir hamur çünkü ya, içinde un yok ama yumurtalar sayesinde ve zaten sıvı yumurta dışında bir şey olmadığı için biraz katı. Şu şekilde spatula yardımıyla yaydırırsanız. Şimdi kekimizi yüz yetmiş derece fırında on sekiz dakika kadar pişireceğiz kontrollü bir şekilde. Kekimiz fırından çıktı. Şimdi üstünü kakao ile süsleyeceğiz.
Ocağı Açık Unuttuk olarak bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çok yumuşak, içi çok güzel oldu. Ben birazdan bunu tüketeceğim. Hiç kalmayacak. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.